Ay dur dur dur. Abi dur, abi dur, abi. Abi vallahi dur. Dur lan. O sistem <laughs> abi bu da var ya, korkudan bunu da yapmazsın be. Adamlar var ya, adamlarını vurmayayım diye Bugün sizlerle beraber en son bir hafta önce yaptığımız rekabetçiye yeni bir seri daha çekiyorum. Umarım video hoşunuza gider. Hoşunuza giderse aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu arada şöyle söylemek istiyorum. Şu anda üstte gördüğünüz üzere özel teklifin son 9, yani neredeyse 10 saati var. Özel teklifi sizlerin hesabınıza almamızı istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimler tuşunuzu açın. Videonun ortasında söylediğim kelimeyi bana Instagram'dan yazın. Mesela ne olur, şapka diyorum, bana Instagram'dan yazanlar kazanıyor. Videonun ortasında söylüyorum zaten. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir rekabetçiyle karşınızdayım. Bugün tam tamına 4 kere rekabetçi çekmeyi denedim ve hiç çekemedim çünkü tam böyle mükemmel bir video çıkarmak. Hocam maçın sonlarına doğru bir konu hakkında konuşacağım. Zaten maçın sonuna kadar sadece cidden bizi seven iyi kalpli insanlar izlediği için sıkıntı olmaz diye tahmin ediyorum. Umarım güzel bir harita gelir. Umarım güzel bir şekilde oynarız. Umarım mülteci kampı veya Çin bahçeleri gelmez, favela gelir. Lütfen bir kere de benim istediğim olsun, favela gelsin lütfen. Ya bir şey söyleyeyim mi? Cidden rekabetçi çekmeyi özlemişim ya. Rekabetçilerin gelmesini isteyenler lütfen. Aa, Çin bahçeleri. Bu arkadaşlar şunun da notunu geçeyim. Yakında Nusret'e gittiğimiz ve Nusret'te bir şey yaptık. Sen ne yaptığımızı bence tahmin ediyorsunuzdur. O videoda birkaç gün içerisinde gelecek, bildirimler açıp o videoyu da destek olmayı unutmayın. Nusret'te bir şeyler yaptık hani, anlamışsınızdır herhalde. Şöyle söylemek istiyorum. Bugün sabahın erken saatlerindeyiz. Yani şu an saat 9-10 gibi. Çünkü cidden dün gece 2-3 tane video çekmeyi denedim. Çekemeyince sinirlendim. Direktmen kapattım, yattım, uyudum. Erken kalktım. Umarım düzgün bir video çekeceğiz. Hadi bakalım inşallah. Karşı takım biraz iyi bir takıma benziyor. Çünkü böyle klan 2-3 tane adam. Bizim takım ne yapıyor lan? Oğlum dördü de burada. Bu nasıl bir takım? Ah yine var ya düştüm. Var ya kanser bir takıma düştüm ya. Allah kahretsin. Bu nasıl bir şey? Bir de MPT'min süresi de bitti. Oynayamıyorum da. Arkadaşlar yine iş başa düştü yemin ederim ya. Yine tek başımıza bir şey. Abi adamların üçü de base'de bekliyor. Hani gitmiyorlar. Allah ilk eli vermek zorunda kaldık. Bak şu köşeye çekileceğim bak. Şuradaki çöp var ya bak. Şuraya çekileceğim. Bakın takım ne yapıyor. Bakın. Aa hayret, gittiler lan. Bunlar da var ya bana göre oynuyorlar yemin ederim. Beni Allah terslemek için oynuyorlar. İki elin günahı olmaz arkadaşlar. Ben şimdi başlıyorum. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Hesabınızda eğer ki özel teklif kalksa bile hesabınıza fırsat sandığı alıp dizebiliriz. Onun için videonun ortasındaki kelimeyi bana Instagram'dan yazın. Hocam otomatik bir silahım yok. Bu da olmadığı için zaten ben de bugün ilk oyunum, anladın mı? Daha yeni kalktım yani, nasıl oynayabilirim? Şuradan biraz eğim keseceğim. Hani belki çıkar. De belki bir tane beleş kill alırım tarzındayım. Eğimi kapatmayacağım çünkü kapattığım an gelebilir. Kapatmayacağım. Aynen gördüm seni. Arkadaşlar bugün bana ne oluyor lan? Arkadaşlar ilk 3 elin günü olmaz. <laughs> Şimdi başlıyorum. Şimdi Muhammet Burak is back miydi? Öyle bir şey değil. İşte şimdi izleyin arkadaşlar. Oynat bakalım. Şimdi ne yapabiliriz? Bak karşı takım biraz iyi oynuyor. Hatta biraz değil, bayağı sağlam iyi oynayan bir takım. Şöyle ben bir bomba sallayacağım. Sonrasında ben şu mite bir bakmak istiyorum. Abi bugün ilk uyandım. İlk uyandım ne ya? Bugün daha yeni uyandım ya.
Elim kolum birbirine. Allah kahretsin, şurada biri var. Vallahi gördüm. Uy, lideri vurdum. Vallahi lideri vurdum. Tamam. İlk kanımız geldi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Lütfen yani. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi yavaştan kill almaya başladım. Maçın sonuna kadar bak her türlü iddiaya varım. En az 8 kill. En az hadi. Abi ama sağımı tutan adam da yok ki yani, ben nereye döneyim? Hani sağıma dönsem solumdan geliyor. Soluma dönsem sağımdan geliyor. Sağıma hiçbir yere dönmesem arkamdan geliyor. Ay çok yakındı ya. Yemin ederim çok yakındı ya. Dur lan, oraya şöyle bir bomba denesem çok salakça ama belki gider lan hani. Solda bak kesin bak birileri var. Yavaş yavaş çık. E yok. Allah Allah. Nerede lan bunlar? Allah Allah. Ay dur dur dur. Abi dur, abi dur, abi. Abi vallahi dur. Dur lan. Adamı şey yapıyorum. Abi vallahi dur dur. Vurduğum zaman da dur lan diye bağırıyorum yemin ederim. Şimdi 2 kill geldi. Sağıma soluma bakayım da genellikle bunlar beni hep arkalıyorlar çünkü. Allah'ım lütfen arkalanmayayım.
İki kişi. Gladio kazandı.
Durduk durduk turnayı. Ben de var ya her videoda turnayı bir yerinden vuruyorum yemin ederim. Yeter ya, salla şu kelimeyi artık. Güzel oynuyoruz arkadaşlar. Yavaştan başladım. Ben daha ısınmamıştım. Vallahi daha yeni. Abi saçım önüme geliyor. Bir dakika dur. Saçım bir durur musun saçım? Ben de diyorum neden oynayamıyorum. Saçım <laughs> önüme geliyormuş. Güzel, yakaladım bir tanesini. Bak bu adamın koşu yoluna doğru sıktım. Onu fark ettiniz mi? Hani böyle kafa hizasında koşu yoluna doğru sıktım ki ölsün. Gördüm. Ay dur dur dur. O da beni gördü ama. O da beni gördü. Ama ben senden daha iyiyim. Ha bu arkadaş bizi tanıdı. Oğlum daha maçın yarısındayız. Sen daha benim yeni mi tanıyorsun lan? Dur şöyle gülücük atalım. Vallahi arkadaşlar beni her rekabetçide tanıyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ederim. Eyvallah. Yani teşekkürler cidden. Göremiyorum. Göremiyorum. Neredesin? Neredesin? Şarkı yazacağım ya. Artık bu son adamları bulmak için şarkı yazacağım yemin ederim. Neredesiniz ya? Mükemmel yani. O kadar güzel bir bombaydı ki. Dur lan, tam bizimkiler kurdu. Bu adam net burada ya. Net ya. %100. Aha vurdu. Güzel. Bak maçı çevirmeye başladık bile. Hadi bakayım. Adam çıkmadı vallahi billahi. Böyle bir totem yaptım da. Adamların hiç geleceği yok yemin ederim. Şöyle ben bir bombalayacağım. Umarım elimde bomba varken yakalanmam dedim ve aha yedi. Vallahi yedi lan bir tanesini. Şöyle bir sıkarak geçtim de. Ay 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 dur dur. Oğlum camdan yeriz. Vallahi yeriz. Bak kenara çık. Burada birileri var. Bizim adam öldüğüne göre birileri var. De nerede acaba? Yani önemli olan soru da o zaten. Anan Allah seni kahretmesin çocuk. Gel lan buraya. Şimdi ben var ya senin. Ana ana korkuyorum. Şşş, dur dur dur. Seste kasmıyorum ki. Abi çok gerildim şu an. Gereksiz gerildim. Acaba nereden gelecek? Allah'ım vallahi korkuyorum. Bak buradaydı. Ama nereden gelecek? Ya korkanın çocuğu mu olur lan?
Lan mermim bitti, Allah kahretsin. Vurun ya, vurun, o istemiyorum, vurun ya. Çok gerildim, elim ayağıma dolaştı ya. Gel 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 gel. Tosunum benim. Haydi aslanım. Haydi Tosun paşam. Var ya ucu ucuna yakalıyordum ha. Vallahi billahi var ucu ucuna. Aha gördüm seni. Hadi. Hadi gel be. Bak görüyor musun? Abi var ya bunun adı yemin ederim şanssızlıktır ya. Şay şansıma sokayım yemin. Eğimi kapatsam adam çıkıyor ya. Bunun daha farklı bir açıklaması yok arkadaşlar. Şanssızlık. En sonunda var ya sinirlendim artık ya, yeter ya. Arkadaşlar yine iş başa düştü yemin ederim. Aa, keşke sıkmasaydım. Aa, lan. <laughs> Yemin ederim manyaklar. Ay. Ben de var ya bir kelimemi edemeden ölüyorum ya. Bu maç ya var ya, size bir şey söyleyeyim mi? Bu maç çok eğlenceli geçiyor. Şu an yani kaybetsek de çok eğleniyorum şu an. Hadi lan. Hadi lan. Lan. Hoş. O sistem. <laughs> Abi bu da var ya korkudan bunu da yapmazsın be. Adamlar var ya adamlarını vurmayayım diye Allah çarpsın korkuyorum artık. Yeter ya. Ver lan şu avgu bana. Dur şimdi. Bak %100 bak önümden birileri gelecek ya net ya. %100 info bak. Buradan da gelebilir ha, ona göre oyna. Abi bunu her yeri sis yapmışlar. Bu ne lan böyle? Adamlar her yerden gelebilirler yani. Her yeri sislemişler anasını satayım. Lütfen ölmeyeyim. Dur lan dur. Bizim adam vallahi adam vurmaya başladı. Ona yakın oynayayım. Lan çıkamadım. Lan ben daha merdiveni çıkamıyorum. Adam mı vuracağım? Bravo kardeşim. Bravo. Otur oraya, çıkma oradan. Otur oraya. Oraya taşın hatta, çıkma oradan. Neyse arkadaşlar, hem ölmüşken şimdi sizlere bir konu hakkında konuşmak istiyordum. Zaten videonun başında söylemiştim. Bugün konuşacağımız konu ZULA kitlesinin ne kadar kötü bir kitle olduğu. Lütfen bunu kendi üstünüze alınmayın. Bir kişi hakkında değil, toplam yani toplam kitle hakkında konuşuyorum. Aralarında iyi insanlar da var zaten, biliyorsunuz bunları. Neyse önemli değil, konuşalım. Arkadaşlar şöyle söyleyeceğim. ZULA kitlesi ne abone oluyor ne like atıyor. Bunu her türlü size kanıtlayabilirim. Hatta bakın size bunu ekran görüntüleriyle de kanıtlayacağım. Şimdi şöyle düşünün. ZULA kitlesinde adamın videosu 10, uy çok güzeldi bu arada. Mesela diyelim benim videom 10.000 izlendi, tamam mı? Videom 10.000 izlendi. Lütfen arkadaşlar burayı da atlamadan dinleyin çünkü bu da önemli bir şey. Diyelim benim videom 10.000 izlendi. 10.000 izlenmeden yani 10.000 tane insanın içinden ZULA kitlesi sadece aralarından 50 kişi abone oluyor. Bak bunu size kanıtlayacağım. Zaten koyacağım ekran görüntüsü. 50'nin bile altında yani, öyle söylemek istiyorum. Aslında mesela benim konuştuğum büyük PUBG Mobile YouTuber'ları var. Adamlar diyor ki tabii onlar çok fazla izlendiği için 10.000 izlenmeyi kale alacak olursak adamlar diyor ki ben 10.000 izlenmeye 10.000 tane insan beni izlediği zaman 200'ü 300'ü benim kanalıma abone oluyor diyor. Daha bakın onu da geçeceğim. Benim kendi ikinci kanalım ya. İkinci kanalım videosu 5000 izlendi. Bak 5000 izlendi ya. Ekran görüntüsünü koyacağım. Tam tamına 200 abone gelmiş. PUBG Mobile videosu çünkü. PUBG kitlesi çünkü. Kitlesinde öyle bir şey var ki kitle asla abone olmuyor. İstersen o videon 1 milyon izlensin. Sana gelecek aboneyi söyleyeyim mi? 3000 4000. Yani nedenini bilmiyorum. Lütfen bana yorumlar kısmında bunu yazar mısınız? Şimdi şöyle diyebilirsiniz. Hani senin videoların kötü, ondan sana kimse abone olmuyor diyebilirsiniz. Bu sadece benim başıma gelmiyor. Bütün Zula kanallarına gidip sorabilirsiniz bunu. Hiçbir Zula kanalı Zula kitlesinin bu huyunu sevmiyor. Anlamışsınızdır, bir eli böyle sadece bu konu hakkında konuşmak için geçirmek istedim. Çünkü artık bu konudan çok bıktım. Yani şöyle söyleyeceğim. Adamlar izliyor, izliyor. Ne abone olan var ne like atan var. Aralarında cidden hani desteklemeyi seven insanlar var. Ve bu arada şöyle söyleyeceğim. Zula'da şöyle bir şeye şahit ol. Zula izleyicilerinden bazıları kanala abone olup videoyu beğendiği zaman paralarının gittiğini sanıyor. Yemin ederim ya. Neyse arkadaşlar, bu konu hakkında bunu konuşmak istedim çünkü cidden çok fazla içimde kalmıştı. Zaten bu dakika kadar çok fazla hani beni sevmeyen insanın izleyeceğini sanmıyorum. Bu dakikaya kadar cidden beni seven iyi insanların izleyeceğini tahmin ettiğim için bu konuyu söylemek istedim. Zaten herhangi bir kötü bir şey de söylemedim. Tamamıyla kendi içimden geçen şeyleri söylemek istedim. Ve bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz maçın başında en kötüydük. Şu an en iyiye biz nasıl geldik? Hatta ikinciyiz lan. İşte gördün mü oğlum? Hiçbir zaman pes etmeyin arkadaşlar. Ne alaka bilmiyorum ama. Oğlum lan biz harbiden sonuncuyduk anasını satayım. Aha geçiyor bak. Tut lan şunu. Tuttun mu bacım? Aha gördüm. Ne oluyor? Sen beni mi vuracaksın ya? Allah aşkına yürü git ya. Oğlum ondan da asist aldım. Güzel lan, şu an ben birazcık daha belki birinciliği alabilirim. Belki alabilirim. Zor değil. Zor ama belki alırım. Karşıdaki adam güzel oynuyor. Gitti bu el. Aynen belli. Olsun, canımız sağ olsun. Zaten güzel, eğlenceli, muhabbeti bol bir video olduğunu tahmin ediyorum. Neyse hadi bakalım, bize de o şans kasası ve 2020 var. 7 günlük KTR, lütfen düzgün bir şey ver. 1000 materyal. Oha lan, çok güzel şeyler geldi lan. Şuradan bir bakalım, artı basabiliyor muyuz? Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup videomuza like atıp bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.